Merhaba, saat beş itibariyle e, ilerleyen saatlerin hava durumunu hep birlikte inceleyeceğiz. Şu an görüldüğü üzere Doğu Anadolu'da yer yer, Doğu Karadeniz'de ise Trabzon-Artvin arasında yağışa rastlanabilir. Sabah saatlerinde Marmara'nın neredeyse tamamını etkisi altına alan yağışın şu an sadece Tekirdağ Kırklareli civarında etkisini sürdürdüğünü söyleyebilirim. Çanakkale, İzmir e, yine aynı şekilde yağıştan etkilenen şehirler arasında, fakat Ege kıyılarının tamamını yağışa karşı dikkatli olmaları konusunda uyarmak istiyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde ülkenin hava durumu nasıl olacak? Görüldüğü üzere Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'yu etkileyen yağmurun yer yer devam edeceği tahmin ediliyor. Ege kıyılarına yaklaşan bir başka yağış var. Ee, bu yağışın Marmara bölgesinde etkisi altına alacağı tahmin ediliyor. Bu yağışa karşı Ege bölgesini ve Marmara'yı tedbirli olması konusunda bir kez daha uyarmak istiyorum. Yarın sabah saat yedide güncel hava durumunu paylaşmak adına sizlerin karşısında olacağım. İyi günler.